Koça bak, D M M M kasıyor ya koç.
Jet gitti.
Oğlum Ranked dediniz geldim.
Diğer Jet aslan geldi. A**ına koyayım, yandık ya.
He?
Ranked diye geldim hadi.
Hadi oğlum tam bir on bir lan, on bir dedik tam on bir anasını satayım. Böyle bir şey yok. Zamanlamaya bak. Aslan nerede? Yaslanıyor galiba.
Yaslanıyor.
Aslan.
Çok hız, hız, hızlı maç buluyor mu?
Ezlan Shadow. Buluyor buluyor, beş dakika sürüyor maksimum.
Yok.
Bir tuvalete gidip geleyim mi?
Şu ben bu T R'yi bir kaldırayım da kanka.
Kaldır kaldır.
Tuvalete gidip geleyim hemen başlatmayın o zaman.
Git gel git gel. Git gel başlatırız, yazarız sana, sıkıntı yok. Koç bileğim kasıyor öyle bir takım. Aynen öyle.
Hay
<laughs> Ya aslan geldi split buldu harbiden ya.
kanka ya. <laughs> Kardeşimsin ya. Bak kardeşimsin. Benden uzak dur ya.
Ne alıyorsunuz? Ben Raze alayım mı? Alıyorum. Geliyorum. Tuvalete gidip geliyorum ben. Eray'ı arayayım giderken.
Jet'i ben pikleyecektim aslan, hayırdır ya.
Jet mi?
Ben pikleyecektim oğlum, hayırdır, burası Prag mı?
<laughs> So funny bro. Bu kadro var ya, loser kadrosu ya.
İmkanı yok, ben varım.
Berke var oğlum bir kere başlı başına.
Ubeka? Ubeka?
Berke baktı, Berke vardı hocada kanks. Berke trollemeyeceksin değil mi lan?
İnşallah.
Ya kanka hadi ya.
Oğlum artık Raze artı bombat alınmıyor ya. Ben klasik alıp e, Ghost artı bombat alamıyorsun kanka işte.
Ne? Helal.
Ananı. Adam bombatı nasıl almış oğlum? Adam bombat almış oğlum. Klasik bombat almış adam.
Bir tane iki tane var kanka. Bir sol yakın.
Kal C T'de istersen.
İkisi orada, ikisi orada.
Ya yaşanabilecek en kötü şey yaşandı yine.
Tamam, kal C T'de, kapalıya kurulu.
Yine benim başıma geldi ya. Helal lan be.
Oy.
Oy. Koç vermez böyle ya, tecrübeli ayım.
İmkansız kanka ya.
İmkanı yok, alamaz.
Bak bak. Big brain. Big brain.
Bu el gitti kanka, çoktan gitti.
İzle kanka.
Bu el çoktan gitti, haberiniz yok.
İmkansız kanka. Aa.
<laughs>
Bak bak. Bak bak. Aslan olsa pikleyip satmıştı.
Oha.
Aslan bizi karamürsel sepeti sandı.
Koç biliyor kanka bu oyunu galiba ya.
<laughs> Demirli Kerem beşinci ayıklamış.
Kanka arada Prag'larda giriyor, bire dokuz kasıyor.
Harbi mi?
Kardeşim orada orada size supportluk yapıyoruz.
beş mile escort. beşinci ayıklamış kardeşim. <laughs> Sağ ol.
Siz vurun diye.
Ne oldu oğlum?
Beni bırak burada ilerleyeyim kanka.
Human oldu.
C T geldi.
C T var.
Biliyordum ya. Heaven bir.
Kur kur Semih.
yetmiş sekiz yetmiş sekiz Heaven Jet yetmiş sekiz.
Kur.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Helal.
C T canım, C T.
C T mi o?
Yok City boş. Boş boş City.
Nereden biliyorsun? Senin var ya vereceğin infoyu.
Evet.
Allah'tan havada dans ettim.
Öl diye ya verdim anlı ki ya.
Elemanı da mars ettim.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor demek ki.
Ya bugün Jet oynadım ya, kıskandı ya baksana. Ya şu oynadığı bıçağa bak ya. Şu oynadığı bıçağa bak ya. Allah Allah.
Senin vuracağın robotunu koyayım belki.
Adamlara bak oğlum ya.
Bir tane daha.
Oy aslan neler yapıyor?
Helal lan aslan.
Kill var mı kanka?
Var kanka, olmaz mı?
Ne yapacak kanka? Eko avlıyor işte ya.
Eko değil adamlar oğlum, full buy.
Ha ben... Oo.
Oğlum vent lan.
Adam kendi elinden pikledi kanka.
Nereye bakıyorsun Semih?
Bekle.
Oraya bakarken Heaven'a döndüm. Heaven burada oğlum ben arkamdan. S**eyim seni şimdi ama aslan.
Arkadan mı yedin? Onu, sen, onu sordum işte oğlum.
Götten yedim.
<laughs> Sağ pedalındı.
<laughs>
Belki geliyorum, bekle.
Ah be.
Basılı tuttum biliyor musun? Biliyordum öyle bir şey yapacağını lavuğun.
Berke burada mı lan?
Berk'in hayatının arası gitmiş kanka.
Oğlum mikrofonum mute'luymuş lan benim amına
Diyor bu mal niye
Senin ben var ya.
koyayım ya.
konuşmuyor diyorum bir saattir amına koyayım.
Kankamsın. Aslan sana sallıyorum.
Aslan sana benim deli pop'u vereyim mi lan?
İki saattir koyduğumun aslanı.
Ben de diyorum bana niye sallamıyor bu mal? <laughs> Diyorum bir saattir.
Sam.
<laughs>
<laughs>
Kendi kendime sordum.
<laughs> Koyarım senin. Luzu senin yüzünden alıyoruz.
Kanka adam vurursan almayız.
Elnino dönecek demiş, dönememiş
Taba bas.
Bak bir koça bak bir vurmuş.
olsun. Mete şeyine demiş kardeşim sağ ol.
El, el
Sorun.
Counter olmaz demiş, yedi ay demiş, yedi
aldırdım.
Sorun koçta kanka.
demiş.
Temiz zaten eko dışında rahat adam vuramıyor.
Peki one shot'ı gördün mü aslan?
Ya oğlum iki tane kilim var, ikisi de clutch.
Adamın tek kili var eko am.
İkisi de clutch oğlum.
Bak salladı kanka yine.
Kanka beytine var ya şimdi aslan. Öl lan.
O da sadece
Iiii.
Açılıyor Eray, açılıyor açılıyor açılıyor. Heal lazım Berke ölme kanka.
İm imkanı yok.
Kanka ölme.
Berke kaldır
iki B.
kanka ölme gibi bir şeyim yok.
beni, Berke beni kaldır.
Berke onu kaldırma, onunki kalkmıyor gel.
<laughs> Değil yok
<laughs>
<laughs> Nasıl yok oğlum?
kanka. Kendime basmıştım.
Kendini attı.
Ben sana basacağım en son kare ama ne zaman bilmiyorum.
Aslana bak, map'i tavaf etti diye bir.
Aa adam bir açılmış lan.
Aslan map'i tavaf etti.
Yıl var mı kanka?
Bir tane B vardı, bir tane B vardı, bir tane B
He var
Var
vardı.
kanka gelin.
var kanka.
yirmi canım var.
Bir daha bir dahaki el
Allah aşkına at artık kanka ya.
Giriş B'deydi.
geliyor.
Gerçi ultim var lan, bekleseniz ulti basayım kanka.
Ya ne yapıyorsun?
Kanka
Heaven.
Heaven.
vurdu öyle düşün.
Vuracağım vuracağım.
Bir canı var.
Nice try lan kanka. Bir D M'de atsam vururdun ama anla ki.
Bir canım var.
Lan Berke.
Lan Berke yine konuşmuyor ya.
Yok bir şey kanks.
Helal lan.
Berke salam mikrofonu kapalı
Ya
Duelistlerden fazla vuruyorsun.
yine.
Semih s**leri git am***yim ya.
Berke kanksım semi bot.
<laughs>
Atsana.
Duelist alıp iki vuruyor. Bot on trade.
Aptal Berke mikrofonu kapalı. Telefonda mısın yine? S**eceğim artık yeter ya konuş koyayım.
Oğlum sen salak mısın lan?
Silah at.
Seni trollüyor, seni trollüyor kardeşim benim, seni trollüyor mal Legoo.
Silah at.
Legoo tam mal değil mi kanka ya?
Tam mal ya. Su katılmamış mal.
O zaman havada ananı ah
Am sokuyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
be Q'yu harcadım. Ona avradını.
Ya senin.
Aa ne oluyor oğlum?
Ya Semih kanka mal mısın?
Aa!
Geliyorum oraya kanka.
Malatyalı mı?
Malatyalı değil kanka galiba ya.
Oğlum ben neler yaşadım?
Semih nereliydin lan?
Oğlum iyi ki zıpladın, ultiyi dodge'ladın lan.
Oğlum zıpladım ya. Bir de biri çığlık attı. Gökyüzüne çıktım oğlum. Adamlar beni görmedi.
Kanka gel gel.
<laughs> Bak
Gökyüzüne çıkıp
Aa Breach'in yeni meta ultisi hızlı
ben
yarrağımlamış
atlıyor
buradaydım oğlum,
kanka.
ya.
buradaydım.
Direkt geliyor ulti kanka.
Sızdım. Dur.
Roller guys.
<laughs>
Oh guys. Ah guys man. Iy, vay.
Aa!
Bu sızmaları benden mi öğrendin? O da orada.
Heaven heaven heaven.
Aa!
Slope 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 heaven.
<laughs> İyi.
<laughs> Ah! Oh.
Eko abi ne yapıyor kanka?
Ne bıçaklayacağım oğlum.
Bu kadar mı kanka? Bu kadar görmez.
Helal.
Oğlum bulutlara çıktım, geri indim ama adamlar beni arıyor, bulamıyor.
Kapıyı atsana o be kanks.
Aynen bunu klip alın da legoo Valo sayfamda paylaşayım.
Semih'e birazdan.
Yeni sayfa açtım ya. Kerem Hoca gütmeyen sayfa bu arada.
Ne gidiyor kanka peki? Kim mi gidiyor?
Yalan söylüyor. İleride alır o sayfaya kanka.
<laughs>
<laughs> Instagram'a daha bir kere reklam alamadım.
Semih atsana.
Oğlum bak yüz on iki binlik sayfam var, daha bir kere Instagram'a reklam alamadım. Ona hiç alamam.
Benimkini al kanka o zaman.
Sana benimkini vereceğim kanka.
Olmaz mı?
Aslan seni eve davet edeyim.
Yatağa gel aslan.
Tamam mı? Benim eve davet edeyim.
Ya bir söz
Çıktı lan abi. Oğlum.
Tek wake me up.
Esselam.
La pick değil, pick değil.
Ah! Lan ölecek ölecek.
Gel canlı yayını kanka.
En kaldırıyor ölüyor ya, baksana bunu.
İleride.
<laughs> Kardeşim ya, Eray koç için can verdi ya.
Berke şu an var ya böyle diyor. İsyanlarda, isyanlarda.
Kalktı gitti oğlum.
İsyanlar diyeyim.
Aç Berke aç.
Random attı. seksen vurdum.
Aa ipte vuruyor oğlum adam. Oğlum bizdeki jet baitliyor ya. En arkadan oynuyor. Nasıl yeneceğiz ki?
A W P oğlum adam.
Orayı kes.
Ha doğru.
Suyu aldım.
Kesiyorum. Ben sevler kanks, manks şans.
Sevler mi? Bana güvenmiyor musun?
Bu ses kimden geliyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Alo.
Oo!
Ne oluyor oğlum?
Berke!
Alo!
Biri maç izliyor oğlum.
Yardım et.
Helal lan aslan.
O ses kimden geliyor oğlum?
Ah. Bro bro.
üç A, üç A.
Kanka ne oluyor kanka ya? Ne oluyor? Oğlum biz kimlerle
Oyun bitmiş.
Üzülme, bu maç G G bu arada.
oynuyoruz ya?
Bu maç bitmiş, bu oyun bitmiş.
iki vs iki geri gelsin. iki iki vs iki geri gelsin.
Bu geri gelsin. Aslanla bin alınmıyor.
One tap.
<laughs> Aslan ne diyor oğlum bu?
Kanka ben sağlam bir kadro Şampiyonlar Ligi falan diye geldim. Yani Real Madrid gibi takım var sandım. Amına koyayım, bu takım bildiğin
Real
We
Şanlıurfa.
Madrid
are the champion.
Mardin var kanka. Mardin.
Al işte.
Real Mardin şekli.
Koç taktik ver lan maç kazanak hadi.
Harbi Real Madrid. <laughs>
Tamam bak bak bir şey diyeceğim. Bu maçı harbici yenmemiz lazım. Eray.
Ben sanıyorum ki sağlam adamlar var böyle. İyiyim diye Muj.
Oğlum İ G L aslan manyak mısın?
Tamam aslan adam gibi taktik ver, dinlemeyen adam değildir.
Kanka parkta taktik vermiyorum ben ya.
Kanka A W P atarım istiyorsan aslan.
Aa.
Götümün kenarı amına.
Olur kanka.
Heaven.
Right.
Yok ettiniz oğlum.
Ben burada nasıl yiyorum kanka bunu?
Ya Semih bizi s**tin ya.
Ben ne yaptım oğlum? Adam attı oğlum, o neydi? Kurtardım oğlum, eli kurtardım. Çık, pushlayamadılar bak. Nade attım.
Bırak bırak kanka vallahi hiç gitmene gerek bile yok.
Bir şey yapmıyorum oğlum. Gerek yok bizim yardım yeter.
Onunu s**eyim.
Semih bir çeneni kapat lan.
Neyse kanka aldım aferin. Bu mu aslan?
Helal kanka.
Üzülme lan, ağza bak. <laughs>
Kanka bu arada Semih Mütelip oynayacağım. Bu mal konuşuyor sürekli.
Tamam. Oğlum ben bir şey yapmadım.
Fokusum bozuluyor.
Salak mısın? Sana A P aldım bak. S**erim seni. Biz maçı nerede kaybettik biliyor musun kanka?
M V P.
Biz, bizim Jet o A P'yi istemediğinde.
Nerede kanka? Al işte.
Maçı nerede kaybettik biliyor musun?
Aslan kay.
Bana Şampiyonlar Ligi dediniz.
<laughs>
Mardin çıktı kardeşim. Onu da kaybettik.
Ha en başta yani.
Kanka bak takımda bir kere B üç ve Legoo var kanka.
Kanka ama takım şu an
Hmm.
Eee.
Hard yani hard.
Oh sonunda benden çıktı. Oh.
<laughs> takım şu an ciddi değil ama.
Baseline'ı saymıyorum kanka. Baseline saymıyorum.
Her şekilde elmas bir attığı için takım ciddi değil.
Pardon.
Oğlum bunlar beşliyse bak beş kilometreyse ben bir şey bilmiyorum.
Kanka ne yapıyorum sence? Kör oldum. A P kesiyor. Sen ne yapıyorsun?
Al işte.
İyi uykular kanka.
Ne yapayım kanka, pik atıyorum.
A öldü.
Legoo da lurk atıyor Reis'den amına koyayım.
A gel, A
Baitleyeyim mi yani?
Geldi kanka.
gel.
Belki cross'a baksana ya.
Yanına geleceğim şimdi.
Zaten aim'i zayıf.
Kanka bak bir daha konuşursam var ya.
<laughs> Ne oldu?
Sus sus sus.
<laughs>
Semih Selvi, Semih Selvi,
Hey seni ya.
Sus.
Semih ya.
<laughs> Oha amına koyayım.
O, aa, o adam niye öldü lan?
Hayatı yalan amına koyayım.
<laughs> O adam niye öldü kanka?
Yalana bak oğlum, adam niye öldü lan?
Kafasına attı oğlum. Oğlum adamın yüzünde patladı.
Lucky amına koyayım, Lucky.
Oğlum yüz elli
Git git amına koyayım.
Semih Selvi yarramı yer mi?
yemiş. Oğlum üstüne attım ölmez, yüz elli yemiş lan.
Alakası yok adamın bombayla alakası yok amına koyayım.
yüz elli yemiş. Bak üstüne atsam ölmezdi o adam.
Doğru bu arada.
Demek ki ult ultinin bug'ı buymuş oğlum, üstüne atmayacaksın lan.
Lego ultisi kanka.
Arada biri yetmiş vurdum.
Saydı içi biri.
Under çiçekte under.
Var mı yakın?
Çek,
Ne?
Kaçmış lan.
çek olabilir.
Yok yok sayda, hepsi site'da, üçü de site'da.
Default ve normal side. İki side. Bir tane de default arkası.
Kanka şu vuruşlar neymiş koyayım ya.
Wow. Belki alırsın lan. Birime yetmiş vurdum. Nasıl pik diyor bak ya. O adama yetmiş vurdum. Adam sana ko hani koşarak vurma kalkmıştı.
Herkese de vurdu ona.
Ben tarete sıkamadım ya. Öldü sandım lan.
Vur lan.
Ulan ya, ulan ya.
Iiii.
Gitmiyor ki eskisi gibi ya.
Rezil.
Aa yattım, bekliyorum ben Semih, haberin olsun.
Link kanka yüz kırk beş. Al Semih bombayı götür.
Şimdi infosu var mı?
Helal.
O da burada. Öldü o da kanka.
Helal be oğlum sana.
Thanks kanka.
Legolas.
Legolas. Killjoy A'da
Ne yapıyorsun
Çok iyi olur oğlum.
geride bekliyor ya.
Semih?
Manyak.
Mid var lan bayağı.
Bıraktım ben buraya ya.
Vent geçer.
Vent giremezler diye nade attım.
Berke geldim.
Gel kankam oradan bir sıkarsan çok iyi olur.
İki vent atladı kanka. Ah, tam atlayacakları nade attım ama adamlar timing'i ayarlayamadı.
Gitti kankam hepsi.
Girdiler kanka bunlar.
Aslan eli al, alın. Siz ikiniz bu eli alın. İkinize de dört bin dört yüz V P.
Sevlerim ki gitmem.
Bak eli alın, ikinize de dört bin dört yüz V P.
Orada çakalları yeme olursun. Ben seni uyandırayım.
Oğlum dört bin dört yüz lan aslan. iki versus beş.
Lan dört bin dört yüz için neye oynayacağım kanka?
bir versus beşte bak.
Tek kanka be.
Gel mid
Geliyorum.
Killjoy yoktu.
bakalım ya. Geldim kanka.
Döndü be. Sağ side silah var. B'deydi kanks.
Diğeri B miydi?
Mid'e geldi. Mid sağ. Aynen.
Havada öldüm kanka.
Kanka ne yaptın?
Kuruyor.
Koy default ultiyi, koy default ultiyi.
Kanka Berke kal.
Koyuyorum default'u.
Koy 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 koy.
C T. Ya C T, C T, C T, C T, C T, C T iki.
Burada biri. B yolu biri. Kanka on K hayırlı olsun.
Sikeceğim şimdi ultini de.
Cızbız oldum ya.
R J T yüz vurdum. B T yüz vurdum beyler.
Onu aa yandan ne hissetti? Neydi? Neydi tokat attım.
Helal Berke beni kaldırabilirsin oradan. J T yüz vurdum. Alırsınız bu roundu.
Kanka.
Jet low.
Gelin şu rampayı alalım. Gelin.
Helal oğlum Gayus'a bak.
Nice lan.
Aa elbow elbow yüz kırk üç yüz kırk üç yedi can.
Kaldır solundayım.
yedi can yedi can. Helal nice.
Kaldır lan, ekonomi yok. Kaldır solundayım.
Ya kaldıralım mı?
Nasıl vurdu beni ya?
Ekonomi
Bekle lan.
Phantom.
Çözeyim.
yok oğlum, ekonomi yok.
Kaldır kaldır hani para yok.
Önünüze smoke attım. Ölmeyin diye. Ölmeyin diye attım.
Oyalayın bak, oyalayın, oyalayın.
Ölmeyin diye.
Arkaladım, oyala, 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 oyala.
Oyala silah alıyorum. Tamam.
Oyala, oyala, geldim, geldim.
Helal daha var daha var.
Bir tane daha. Oo, Robs, Robs, bir Robs, bir de arka.
O ne lan?
Oğlum biri çabuk. <laughs> Havada vurdu oğlum, havada zıplar.
Aldım ropu, aldım ropu, aldım ropu. Sıkıntı yok.
yüz on sekiz reis.
yirmi beş vurdum sadece. Nerede oğlum reis? Anasını s**eyim şimdi ha.
Aynen galiba Exit City tarafında. Biri midden arkalayacak Heaven'dan galiba.
Tamam yok, çöz çöz. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Bırakmayacağım ya.
Helal. Helal. Helal lan. Ah be tam
Guys.
Helal oğlum sana.
Berkan'a geçtim ya.
Helal lan sana.
Koç kriminal.
Helal lan. Eray neydi oğlum öyle? Aslana bak tersten kasıyor. Eksi üç kasıyor.
<laughs> Harbiden amına.
Koyayım böyle jetin ya. <laughs> Ben net atacağım giremesin diye.
Fake olabilir.
Net attım.
Olabilir fake.
Net attım giremesin diye. Dash attı saydı.
Dash attı.
Dash attı saydı.
Çık. Aa, yakalandım.
Girdi mi?
Girdi.
Evet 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 girdi.
Kanka.
Kanka nasıl yakalandınız lan ikiniz de?
Ya yetmiş sekiz vurdum. Helal. Killjoy'a seksen vurdum kanka. Heaven'da. Helal dört bin dört yüz.
Birimiz sana diyorum sana ya.
Oğlum bitti gibi gözükmedi mi lan guys?
Bilime bak ya.
Vallahi ben de ondan çıktım. Bir tane attım buraya, mid'e gideceğim şimdi seni bırak.
İstiyorsan git yardım aynen belki ben burada kalayım. Oradan baitlersin.
Bıraktım.
B körüm.
Berke oradan cross kaysana.
B giriyor.
Kır kır kır. Robotu kır Berke.
B girdi.
Kanka kıracağım. Döndüm ama aslan.
Tamam dön.
Giremez Semih, giremez, giremez. Sıkıntı yok.
Ha kanka bunlar bitirmiş.
Ben döndürüyorum A'yı direkt. Hiç uğraşmıyorum.
Hile değiller ya. Bakmadılar bana.
Hiç uğraşmadan A'yı döndürüyorum. Rob geçer mi?
Tamam.
O da orada. Giriyor, side'e doğru geçiyor. Side'e doğru geçti.
Yaşıyorum.
Öldü kanka. Adamlar hile falan değil ya.
Helal oğlum.
Bana hiç, hiç kimse bakmadı. Ben orada beş tane kör kaldım.
Berabere verelim kanka, uğraşmayalım bence. Zaten puan
Kanka go go.
Ne?
gelmiyor.
Yok be, devam. Manyağa bak.
Devam oğlum, manyak mısın adam?
Kork. Aslana bak ne kadar korkuyor ya.
Allah Allah, koskoca aslan mı?
Kanka zaten puan vermiyor ki oğlum.
Ben şimdi eli kazandıracak hareket yapayım mı sana? A'dan iki enter alayım.
Yap bakalım. Robotunu kıracağım ben senin.
Kanka Allah aşkına yapsana ya bu arada. Semih.
Killjoy ada ha.
Heaven bir.
Girdim ben A'ya lan.
Adam site'da kanka yani. Başka şey yok.
Killjoy Heaven'da. Kanka A side boş büyük ihtimal. Bunlar ne yapıyor kanka ya? Hepsi B'de oğlum, dört B.
Kanka aynen ikiniz oraya cross koyun.
<laughs> N T kanka.
Kırdım robotunu. Killjoy bir can. seksen vurdum. Bir can değilmiş. seksen vurdum. Helal.
A'ya geçmedi. Kutudadır.
Kanka kardeşlerim makine ya.
Kanka şunlara kaybetmeyelim ya.
Helal oğlum.
Bak bu vatan vatan meselesi oldu bak. Arkadaşlar <clears throat> benim de <coughs> kendime açtığım bir Instagram hesabı var. Burada kendi sayfamda paylaşamadığım fotoğrafları, böyle komik videoları falan burada paylaşacağım.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Böyle birbirimizi yiyor gibiyiz.
Haberiniz olsun.
Türk koşusu yapsak ya bir yere.
İsterseniz takip edebilirsiniz.
Diyeceğiz.
Bunlar A'da dört falan ya, şakasız.
Heaven solda.
Heaven heaven A P.
Gelemiyorum.
Sağ
Yaktı kanka burayı,
Lan dur!
sağ sağ. Heaven heaven.
aman aman.
E tamam, solda solda vardı, solda var.
Side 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 biri.
Dön dön. A kalabalık oğlum.
Ya kanka girmiştik.
Dönem dönemeyiz ki.
Side'da niye döndünüz oğlum?
Niye döndünüz?
Oğlum hepsi orada çünkü.
Yo, saat birdi.
Heal'in var mı?
Var.
Berke at. Oğlum nasıl değil? Yanıcı geldi. Birim yanıcı attı.
Ah.
Döneceğiz mi kanka? Ne yapacağız
Semih'in
Öldü bir. Bir tane daha alabilir.
yani?
kallarını dinlerseniz G G kanka.
Love H P kanka aşağıda. Helal.
Birim de oradaydı.
C T geldi.
Birim
Birim A'da,
iki ve iki, iki ve
adam burada oğlum
birim
iki, iki ve
ada.
A'da. Beni vurdu, beni vurdu.
iki.
Dört sus. Kanka çıktı. Oğlum bir duyayım lan kanka.
Oğlum ya.
Bir durun, adam koşarak geliyor. Bak nereye kadar gelmiş duyamadım yani. Kanka bir dinler misin?
Biri dörtler dedi kanka.
Ben
Tamam bir dinler misin?
Kanka Molly geldi ama C T'den geldi kardeşim.
vurdum kanka, dört falan değillerdi kanka.
Site tek.
Tamam çıkamadık ya. üç kişi moliye takıldık oğlum, üç kişi.
Ya beklesek yine çıkardık diyorum. Site tekti, sıkışmıştı.
sekiz saniye oğlum, yedi saniye molü. Kaç saniye molü kanka? sekiz saniye molü.
Ya tamam. Adamımız hala vardı abi.
Ben vardım aynen.
altı ya.
Ver F F ver, yeni maça geçecek ya. Anasını s**eyim böyle maçı. Konuşmasanız almıştım eli bu arada. Adam geldi koydu yani. B C T'den geldi yani.
Hep sen mi konuşacaksın lan? Biz de biraz biz konuşalım.
Oğlum susun diyorum, hala bir şey diyorsunuz. Adam koşarak geldi ya.
Ben de susun diyorum. Susmuyorsun kanka.
Susuyorum kanka, ne zaman susuyorum?
Mid boş.
B bir gap'le smoke atsana Eray.
A iki, A iki.
Sola, sola mı açık kalacak?
Oğlum B'de boş diyor ki be belki.
Hepsi girdi A'ya.
B boş demedim oğlum, mid boştu.
Bir tane Heaven dört rampa.
Girdi mi?
Evet.
Net.
Girdi girdi.
Adam Heaven'da kanka.
Helal oğlum. Bir Heaven.
Heaven biri. Heaven'ı vuram. Bir side bir Heaven vardı. Bu ne kanka?
Helal oğlum.
Helal.
bir kırk
Side ikisi de side ikisi de side.
Heaven var mı hala?
bir kırk yedi vurdum. Heaven yok, ikisi de site aynen. İkisi de solunda.
İkisi de orada kanka.
Aga be.
Aa, ses yanılttı değil mi?
N T lan N T.
Amınıza koyayım.
Ya şu maçı nasıl kaybediyoruz kanka ya?
Davut kanka.
Davut'muş oğlum karşıdaki.
O kim kanka?
Kim Davut kanka? John dokuz kim?
Davut kim kanka?
Davut kim? <laughs> Ay.
Rocket League'den gelme kanka. Rocket League'de master
Davut Eğim oğlum, manyak
Davut Eyüp amına koyayım.
yapmış.
mısınız lan? on bir enti Davut Eğim.
Davut Mamut.
Davut. Bir işte.
Davut'u karım yapmışım. Ama bir hiç beni karısı yapmış kanka.
Bakayım.
<laughs> Ya Davut'tan iyiyim demek oluyor. Za X'e.
Bakayım kanka, iyi misin Davut'tan? Dur. Ee, otuz altıya yirmi üç, yirmi dörde alsın lan, nice size kanka. Oğlum sizin kaç maç var rank alanınıza?
Kanka bu adamlar kim? Biz ne oynuyoruz oğlum ya?
Benim dört.
Değil mi kanka? Oğlum bu sistem
Biz niye Türk oynuyoruz?
Ya biz ne oynuyoruz kanka harbiden? Bu adamlar kim?
Türk değil ki oğlum, yabancı oğlum bunlar. Manyak mısın? yirmi pingi var Davut'un. Davut Türk değil ki.
Adam adamın etiketi ayım.
Oğlum.
Davut ayım moruk.
Bundan önceki maç Ardis'le oynuyordum. Ne oldu a**ına koyayım Elo'ya yine ya?
Kanka iş harbiden ne oldu ben anlamadım ya. Bunlar kim kanka? Max Jax.
Kanka bu sisteme niye sıfırlıyorlar sürekli anlamıyorum da, çok saçma yani. üç ayda bir sıfırlıyorlar.
üç ay çok az kanka sıfırlamak için.
Oğlum aslında kanka işte bak bu elolarda güzel adamlar var Davut gibi ama işte Radiant olamıyorlar.
Az kanka ya. Harcanıyor kanka bu adamlar. Davut harcanıyor.
Harcanıyorlar kanka.
Çocuklar harcandığı için skin de almıyor kanka karaktere.
<laughs> Evet karakteri skin'den bak. Bunlar diyor ki kanka skin'e gerek yok diyor.
Ah be Q R.
Aynen öyle.
Bizim skinimiz yeter diyor kanka.
<laughs>
Davut diyorum sana ya.
Göklerde kartal gibiydim.
Değil mi? Elmas olmuşsun lan, hak ettiğin rankı buldun.
Kanka şunu izlesenize bir. Adamlar beni görmedi.